Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunda devam ediyoruz arkadaşlar. Spike aldım ve El Primo aldım. Bir kutuda, bir mega kutuda ikisi çıktı arkadaşlar. Şu kutuya bakalım bir. Boşver gitsin. Bugün arkadaşlar savaş topu oynayacağız. üç karakterle oynayacağız. İlk başta Spike gördüğünüz gibi. Ondan sonra El Primo. Ondan sonra da Dynamike arkadaşlar. Bunlarla savaşacağız. Savaş topunda bu sefer. Dynamike dedim, Dynamike çıktı. Ana öldürdüler beni. Bu kötü oldu azıcık. Dynamike'ı ben hep öldürürüm ki. Dynamike aa. Anan on. Oğlum öldürdü beni la. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim ben ha. Normalde ben Dynamike'ı hep öldürüyordum. Aman ha. Oo, bu gücünü arttırmış abi ya. Ya bu gücünü arttırmış ya. Ya bu gücünü arttırmış valla. Abi ya bir, bir kişiyi bile öldüremedim ya şu ana kadar. Evet Baran mı? O nasıl bir isim lan? Sizin ben yapacağınız bir şey. Aferin bana. Yippee, Charlie sıfır yüz bir gol attı. Oo kardeş. Öldürdü adam lan beni. Abi ya böyle bir şey vermedim abi. Adamın gözüne bak lan, bana bakmıyor ki. Dynamike'a bak. Coştu. Neyse arkadaşlar Spike'la yenildik. Spike'ın şansına kötü gelmiş. Benim şansıma kötü gelmiş gerçi. Ne alakaysa. Neyse arkadaşlar şimdi El Primo alacağım. Colt, Nita, Carl, Shelly, Bull, Jessie, Rosa, Poco, Penny, Brock. Brock'u da deneyelim arkadaşlar. Brock, pardon şimdi El Primo, Dynamike, Brock, Barley deneyeceğiz. Bu kadar kaldı. Şimdi o zaman ilk başta El Primo'yu deneyelim. İskiyor.
Bu arada size arkadaşlarımı da göstereceğim. Batur Alp var. Bizim Batur Alp. O da video çekiyor. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Leon var. Mustafa Emin. Golat'ı var. O da Mustafa Emin. Boss Başkan. Kulübün başkanı. Pro Usta var. Rusça bir tane ad var, onu bilmiyorum. Bandito sıfır sıfır yedi var. Berke bir var. Luminati mi? Nasıl bir isim? Neyse, Kral kırk yedi kırk yedi var. Ben varım, Emir Ali yetmiş bir. King Pro var. Beni üç yüz altmış var. Hele Bus Hack iki yüz yirmi dört var. Rusça bir şey var. Işık var. Tuana yani. Alina var. Kırıkkale var. O da benim. Emir Ali var. O da benim. <laughs> Kulüpte bir dakika. on bir kişi. O ha, Kırıkkale'de geldi ya ondan. Mustafa Emin üç saat önce mi? üç saat mi geçti? Ne çabuk. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Oo, Tara geldi bak bize. Bunlar çok güçlü ama. Şşş, sen bana bak. Yedik oğlum golü. Boşuna yapıyorsun. bir iki üç gol attı. Bu nasıl bir isim lan? Ananın ebenin lan ne bir. Ana. Ana görünmez oldu lan ana. Yine öldük şansımıza. Tara üzüldü. Taradı herhalde bir sonra. <laughs> Evet, dalga da çok kötü oldu. Dalga denizde olur gerçi. Neyse. Kutu gelecek sandım bu arada. Şimdi savaşçılardan şeyi seçecektik. Brock. Pardon, Dynamike. Şimdi de bunu deneyeceğiz. Paletin yukarıya kalktı, ondan sonra geri. Neyse. Paletin zıpladı diyelim biz ona. Bidi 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 bidi. Oo, çok kötü can götürüyor ha bu. Ana. Aa, sekiz bit. Bunun virüs şeyi de var.
Bir kez de ben gol atsam şaşarım ha. Gelin gelin gelin. Oo. Çok kötü kişiler öldürdüm bak. Abi Filippo. Lan, at lan şu golü at. Abicim öldüreceğim ya. Öldüler. Öldür. Öldürdüler zaten. Dü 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 dü. Ha burada can alıyoruz. Ve biz kazandık. sekiz bit. Pardon. İsmini söylemeyeyim. Çok karışık çünkü. Dynamike. sekiz tane kupa almışız. Yok kardeşim ben bir daha oynayamam. sekiz kupamızı aldık ve kutu. Açalım kutumuzu. Bakmışız Leon çıkıyormuş. Bende Leon yok ya. Ama tabii ki de Baturak'ta var. Ee, şimdi ne yapacağım? Ha şeyi alacaktık. Brock. Neredesin Brock'a? Brock'tan sonra Barley, ondan sonra da video zaten bitecek.
It's go time. It's time to level up.
Ha tamam. Brock'u almadım sandım ama alamadım sandım diyecektim.
It's go time.
Çekilin lan. Alayınıza döverim ha size.
Man, Brock got nerfed.
Abi El Primo'ya bak be. Alayına salladı öldürdü beni.
It's time to level up. The box goes boom.
Ben senin atacağın golü at.
I was game on.
Söyleyeceğin espriyi var ya. Salak öldü hemencik. Ota giresim vardı benim. Anam beni gördüler. Çok pis abi beni gördüler. Ay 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 ay. Ve Emir Ali yetmiş bir gol attı.
Oh, you're so lucky. Let's do this.
Hadi lan öldür lan şunları, öldür onu. Gol aa abi maç bitti. Aa, çok kötü oldu.
Normalde böyle yapmazdı Brock ama neyse.
Gotta get that loot.
Neyse arkadaşlar, kupa kaybettik. Mecburi yani. Ben diyorum ki acaba şeyle de mi yapsak? Neredeydi o? Colt da yapak, Penny de yapak. Ondan sonra söz başka bir şey yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar Barley'de ben şey Supercell'e bağlandım ama olmadı. Ba- Büyücü Barley'i alamadım. Tavşanı tutma bak, yiyesim geldi. Tavşan yenir. Neyse. Savaş topuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki savaşçıyla daha savaşacağız arkadaşlar. Ondan sonra da bitecek. Video zaten bitecek. Böyle öldürürüz işte. Ana! Dynamike var. Dynamike varsa benim işim bitmiştir. O kaleci herhalde. Ananın. Yes! Emir Ali yetmiş bir gol attı. Topa elinizi sürmeyin lan. Alayınızı öldürürüm vallahi. Abi çok kötü oldu şu anda ya. Konuşmadım bu arada. Ben böyle videolarda hiç konuşmuyorum bazenleri. Bak öldü. E hadi öldür onu, aferin sana. Dynamike'ı öldüremezsin yani. Aa şey öldürmüş Star. Bak Dynamike çekil bak seni. Bakın içkilerle öldürürüm sizi ha.
Öldü. E, öldü. Kaçmana gerek yoktu. Zaten öldün. Roma Karabak gol attı. Maç, ma- maç bitti. E hadi o zaman çıkalım artık. Kazandık. Barley'in şansına geldi. Kazandık yani Barley'in şansına. Neyse. Aa, çık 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 çık. Daha iki savaşıyla daha oynayacağız. Kutu açacağız sandım ben. Şey oynamayacağım ben arkadaşlar ya. Sadece Colt'la oynayacağım.
Headshot. Watch out.
Bir kere Colt'la oynayalım, ondan sonra da biter. Çünkü arkadaşlar Mobizen'de gördüğünüz gibi kenarda
Too pretty for pain.
M yazan yer. Ulan orası on sekiz olduğunda arkadaşlar ben şey yapamıyorum. Video kesiliyor otomatikman. O yüzden şey oluyor. Yani video videoyu çekemiyorum yani.
Brawn and
Aa, bak olmadı bu ama ya.
Watch out. Here I come.
Hadi hadi uyanın. Granny'de o... Neyse Granny'de o... Neyse o espriyi yapmayacağım. Gel gel. Allah'ın salağı. Gel lan buraya. Yuppi, Mercury gol attı, maç bitmedi. <laughs> Oo, ben yıldız oyuncu oldum. Vay. Yıldız oyuncu ben oldum. Bunu bunu fotoğrafını çeker misiniz? Yorumlara atın. Neyse olmaz olmaz yok. Şaka yaptım tabii ki de. Hava atmayalım hemen. Bu arada köye gidemedim arkadaşlar. İki aylık köye. Tüh, Allah kahretmesin beni. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ha bu arada videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şey.